Efendim bugün Kadıköy Moda Sahili'ndeyiz. Sizler için Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce sorusunu halka yönelteceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Sebebi var mı?
Sebebi yok abi, Muharrem İnce.
Sizin?
Hayır, o başka bir ülkede yaşamak istiyor.
Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce efendim. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Ya ben hani siyasi şeylere pek şey yapmak istemiyorum ya, girmek istemiyorum şu an.
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Vallahi söyleyeyim. Katılmıyorum.
Yakın olduğunuz bir şey belki. Tamamdır, çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun siz de. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kararsızım, henüz karar veremedim.
Sizin efendim?
Muharrem.
Peki Muharrem İnce neden sizi görüşünüzü aldı efendim? Neden oyunuzu aldı?
Kendisini daha samimi buluyorum.
Bu arada bunu yayınlamayın, sigara var çünkü elimde.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Sizinkini yayınlayalım efendim isterseniz.
Fark etmez.
Teşekkürler. Efendim merhaba. Oy verebiliyor musunuz? Oy kullanabiliyor musunuz? Ya görüşünüz var mı?
Verseydiniz. Versem AKP'nin karşısına kim çıkar? Olsaydı bana bir zaman makinesi verecekler. 90'lara döneceğim, Besim Tipo alnımla basacağım. Besim Tipo daha iyi siyasetçi gelmedi. Gelmedi.
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Tayyip Erdoğan bizim tercihimiz. Lakin Muharrem İnce'ye veririm.
Peki sayıca Muharrem İnce'ye mi yazalım Erdoğan?
Muharrem İnce'ye yazalım ama Kılıçdaroğlu alacak gibi.
Sizin efendim?
Ben kesinlikle aynı fikirde düşünmüyorum. Muharrem İnce bana şu an daha mantıklı bir insanmış gibi geliyor. Biraz daha net görüyorum kararlarında. Ama seçim sonucuyla ilgili çok fazla şüphem olduğu için emin de olamıyorum. Yani Kılıçdaroğlu ile Muharrem İnce arasında çok gidip geliyorum.
Peki sayıca Kılıçdaroğlu mu ekleyelim Muharrem İnce'ye mi?
Kılıçdaroğlu olsun.
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Bir sebebiniz var mı?
Değişim şart.
Teşekkürler. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Aa, Kılıçdaroğlu.
Sebebiniz var mı?
İnce Erdoğan olmaz çünkü İnce yeteri kadar güçlü bir karakter olduğunu düşünmüyorum ülkeyi temsil edecek kadar. Erdoğan da sebebi belli abi. <laughs> Gerek yok ona, daha 20 senedir başımızda yani. O kızla ben çocukluk arkadaşıyım. İkimiz. 12 sene görüşmüyoruz. 12 senedir memnun değiliz abi. Yeter artık çünkü.
Peki sizin görüşünüz var mı efendim?
Hadi söyle hadi. Hadi söyle.
Yok, sadece oy olarak yazıyoruz. Problem değil.
Kılıçdaroğlu.
Siz de mi Kılıçdaroğlu? Peki siz İnce dediniz.
Ben Kılıçdaroğlu dedim.
Ben siz Kılıçdaroğlu dediniz. O zaman ikiniz de Kılıçdaroğlu yazıyorum.
Aynen.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Evet.
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Erdoğan.
Teşekkürler abi, yazıyorum sadece. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Yok ya ben.
Sağ olun. Kolay gelsin. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Üçü de değil.
Sizin adayınız kim efendim?
Selahattin Demirtaş'ı Özgür bırak.
Peki Selahattin Demirtaş aday olmazsa?
Olmazsa yani oy kullanmayı düşünmüyorum.
Boş atacaksınız.
Aynen.
Çok teşekkürler, sağ olun. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Peki bir sebebi var mı?
Yani Muharrem İnce ve Recep Tayyip Erdoğan vereceğim, ona veririm. Öyle düşünüyorum ben.
Peki ikinci tura sizce hangi adaylar kalır efendim?
İkinci tura Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalır bence.
Yani sizin görüşünüz Kılıçdaroğlu, doğru mu?
Yani evet.
O zaman çok teşekkür ederim, sağ olun. Efendim merhaba.
Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce abi.
Erdoğan.
Peki çok teşekkürler abi. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu abi siz?
Tabii ki.
Tamamdır, çok teşekkürler. Sağ olun. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Muharrem İnce Erdoğan.
Teşekkür.
Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Hiçbiri değil.
Siz abi. Teşekkürler abi. Kılıçdaroğlu dedim. Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Teşekkürler abi. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Erdoğan.
Teşekkürler. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Tamamdır, teşekkürler. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Sizin efendim?
Eyvallah.
Sağ olun. <laughs> Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
İkiniz de mi abi? Yazdım o zaman sadece. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Gençler merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce baba.
Sebebi var mı?
Ben Muharrem İnce'yi daha çok seviyorum, o yüzden Muharrem İnce diyorum.
Sizin bir görüşünüz var mı?
Abi İnce ya.
Sizin? Oy verebiliyoruz mu?
Tabii ki.
Sizin?
İnce abi.
4 tane İnce yazıyoruz o zaman sayaçta. Teşekkürler arkadaş. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Sebebi nedir efendim?
Daha iyi geliyor bana ya. Şey olarak hani ideoloji olarak falan.
Peki Erdoğan ve Kılıçdaroğlu neden elediniz?
Şimdi şöyle, Erdoğan bence artık gitmeli. Hani düşüncem bu. Ama hani Kılıçdaroğlu da şöyle. Hani adam bir kere kazandığını görmedim açıkçası. Hani altılı masada kendine aday göstermesi bana göre saçmaydı. Hani onun yerine Mansur Yavaş ya da İmamoğlu falan daha iyi olur benim için.
Yani beklediğiniz aday gelmedi.
Evet öyle oldu.
Peki sizin görüşünüz nedir efendim?
Ya ben Muharrem İnce diyorum. Çünkü hani adam birçok hani elindeki nasıl söylenir bu? Birçok iddialarla geliyor. Adam hani kendi ağzıyla söylüyor. Benim diyor koltukta herhangi bir gözüm yok diyor. Ülkenin diyor hani diyor. Bana adam bir gün açıklama yapıyor. Belki görmüşsünüzdür birçoğunuz. Hani benim diyor koltukta diyor herhangi bir sevdam yok diyor. Ben diyor işimi yapacağım diyor. Size daha güzel, gençlere daha güzel bir ülke bırakacağım diyor. Ki biliyorsunuz ülkemizin bir yemek zart hani bir öğrenci olanlar mesela öğrenciyim. Burada bir evde kalmaya çalışsam 7 bin 8 bin lira veriyorum. Bir öğrenci
Peki Babala TV'deki yayınını izlediniz mi?
Babala TV'deki yayınını tam o gün izleyemedim. Bir işim vardı. Onu tam denk gelemedim ama ben Muharrem İnce diyorum çünkü. Hani şu ana kadar yani kötülemek değil Erdoğan, yanlış Evet.
Genç olarak inancınız İnce.
Genç olarak bu şahsi kendi görüşüm. Bu zamana kadar hani başımızda Erdoğan vardı. Olanları gördük. Bir de Muharrem İnce'ye bakalım diyorum.
Peki.
Çünkü başka yok, bir aday yok. Şu an ortaya sunabileceğim. Yani adam en azından vaatlerle geliyor.
O zaman çok teşekkür ederim sizlere. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Ama niye uyuyorsunuz? Lütfen uyumayın efendim. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Teşekkür.
Sağ olun. Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Ablacım merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Var mı bir sebebi abla?
Var.
Neden abla?
Atatürkçüyüm ben. Cumhuriyeti seviyorum. Ve 21 yıldır gördüklerimizden sonra.
Peki neden Erdoğan ve Muharrem İnce değil efendim?
Muharrem İnce zaten hiç yok. O silindi gitti. Erdoğan'ı da yaptıklarından dolayı, şimdiye kadar yaptıklarından dolayı tasvip etmiyorum.
Çok teşekkür ederim ablam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bugün 150 tane çıkarsa. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Var mı bir sebebi?
Yani şu an aralarında en iyi o gözüküyor. Muharrem İnce ile zaten Kılıçdaroğlu arasında gidiyor gençlerde ama Erdoğan gitsin hangisi gelirse gelsin kafasındayım ben şu an.
Peki sayaca Kılıçdaroğlu mu yazalım Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu'na yazalım.
Çok teşekkürler. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Abi hiçbiri değil.
Bir adayınız mı yoksa efendim?
Yok.
Teşekkürler. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Tamam abi. Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce abi.
Yok abi.
Teşekkürler. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Efendim merhaba. Abicim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Yazdım abi Kılıçdaroğlu oyunu. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu sorduk mu? Ablacığım merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu, evet, o da elassızlıktan yani. Kılıçdaroğlu da öyle ideal bir şey değil, aday değil yani.
Peki sizin adayınız efendim?
Ben adayım yok.
Tamamdır. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Gençler merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Peki sizin efendim?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ya yani güveniyoruz ona yaptıklarından, şeylerinden.
Peki bize İnce'nin bir vaadini söyler misiniz?
Bilmiyorum.
Siz söyler misiniz?
Ülkeyi güzelleştirmek diyeyim abi.
Peki neden Erdoğan ve Kılıçdaroğlu değil?
Abi bizim aile full İnce verdiği için biz de.
Siz?
Erdoğan'ın ülkeyi ne hale getirdiği gözle görülebilir abi. Kılıçdaroğlu'na açıkçası güvenmiyorum. Yani yaptığı şeylerden falan böyle, konuşmalarından. İnceci diyorum yani, İnce.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar size. Ablacığım merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Siz abla?
Yorum yok.
<laughs> Teşekkürler. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Erdoğan abi. Erdoğan diyor abi.
Siz?
Abi Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu? İki Erdoğan bir Kılıçdaroğlu. Peki siz neden Kılıçdaroğlu efendim?
Kılıçdaroğlu ya değişmesi lazım sistemin tabii onun için.
Peki siz neden Erdoğan efendim?
Abi eskiden yokluk vardı. Şimdi yokluk yok. Ne kadar desek yok da herkes zengin. Sokaklarda arabalar var. Milletin hepsinde lüks telefonlar. Hani ben böyle düşünüyorum abi.
Sağ olun. Peki siz efendim?
Yorum yapmıyorum abi. Ben ilgileniyorum.
Çok teşekkür ederim sizlere. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Hiçbiri.
Sizin için?
Vallahi benim için şu anda yani sana bana karşı yani Kılıçdaroğlu daha iyi bence.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Tabii yani.
Peki siz sandıkta görüş değiştirir miydiniz efendim? Erdoğan, Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu önünüze gelse sandıkta.
Kılıçdaroğlu'na tabii.
Biraz daha sıcak. O zaman sayacak Kılıçdaroğlu'nu yazıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi YouTube'a açacağız. Yani YouTube'da yayınlıyoruz biz.
Hangisi?
İH Seçim Anketi.
Tamam,
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Tek lider Selahattin Demirtaş. Gerisi hikaye.
Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Suratsızları koyacağım. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce abi. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Soru söylemem lazım. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu?
Hangisi efendim? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce. Sizin için.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Yani sebebi?
Sebebi var, çok sebebi var.
Ya mesela bir tane sebep söylemek gerekirse efendim.
Demokrasi.
Demokrasi.
Ülkede olmayan demokrasi.
Peki diğer adaylardan Erdoğan ve Muharrem İnce?
Kesinlikle değil yani. Ben Kılıçdaroğlu başka da yok yani.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Mevcut isimleri olan kimler varsa onların içerisinde Kılıçdaroğlu.
Hepsinin içinde Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Tabii. Özgürlük İttifakı'nın savunduğu aday kimse biz de onu destekliyoruz.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun. Gençler merhaba. Oy verebiliyor muyuz? Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Sağ ol abi. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Abi Erdoğan'ı indirebilecek herkes.
Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce abi. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Tamamdır yazdım abi. Sağ ol. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Hiçbirisi abi. Kılıçdaroğlu.
Tamam. Siz peki efendim? Sağ olun. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Sağ ol abi. Efendim merhaba. Kılıçdaroğlu Erdoğan Muharrem İnce. Tamam.